Arkadaşlar herkese selamlar, biliyorsunuz. Şimdi yeni bir kutu açılımı ile beraberiz. Powertec model T R üç bin iki yüz. on yıldır, yani iki bin ondan beri ben saçlarımı kendim tıraş ediyorum. Artık dedim ki biraz daha profesyonel bir şey alayım. Çok araştırdım. Berberlere falan da sordum. Bu pandemi döneminde de artık hepimiz kendi saç kesim ustamız olduk. on yıldır hep böyle değişik ürünlerle saçlarımı kestim. Yani yirmi T L, elli T L geçmeyecek fiyat bandındaki ürünlerle, ama şimdi artık profesyonel bir, bir şey alayım dedim. Bakayım bu nasıl olacakmış. altı saat çalışma süresi varmış. Güçlü sessiz motoru varmış. Kablosuz kullanma var. Çift batarya, sekiz adet de tarak. Evet, tercih edilen marka diye buraya da not edilmiş. Powertec. Kutu kargo poşetinden çıktıktan sonra bu şekilde geldi. Açalım o zaman kutumuzu. Şimdi bakalım, ben buna bir uzun çekim de deneyeceğim. Yani çekeceğim. O zaman da göreceksiniz. Nasıl on dakikada saçınızı tıraş edebiliyorsunuz. Böyle bir video da gelecek. Ürünü tamamen çözdükten sonra bu garanti belgesi. Fiyat bandı olarak nasıl gidiyor? yüz elli ile iki yüz T L arasında geziyor. Garanti belgesi nasıl kullanılır vesaire. Şimdi bir sürü tarağı çıktı. Burada tarakların üç milimlik tarağımız var. Sonra şu tarağımıza da bakalım. Burada altı milimlik tarağımız var. dokuz milimlik tarağımız var. Burada neyimiz çıkıyor? Şuna da bakalım. Bu da on iki milimlik tarağımız. Yani bu detaylı şekilde mesela babasın, çocuğunu tıraş edeceksin, al bunu. Hiç gerek yok. Berbere merbere gerek yok. Şimdi burada berberler kızabilir biraz ama. Evet, makinemiz bu. Makinemize gelmeden önce şarj adaptörümüz bu. Tamam. Buradan yedek bir bataryamız çıkıyor. Şuna şöyle bir bakalım. Yedek bataryamız nasıl şarj? Buradan şarj olacak büyük ihtimalle. Evet. Şarj aletimizin yanına da onu koyduk. Başka bir de yağımız çıktı. Bununla tabii ne yapacağız? Yağlayacağız makinemizi. Her tıraştan sonra yağlanması gerekiyor. Şurada bir fırçamız var. Bu poğaçaların üstüne sürülen şeylerin onunla alakası yok. Bu da makinenin fırçası. Yani yağlamak için. Şimdi bir de makinemize bakalım. Makinemizde böyle bir şey. Güzel. Oo, bayağı dolgun. Bayağı bir ağır. Evet, şu an şarjı yok büyük ihtimalle. Şuradaki dişleri çelik. Bunu zaten bu kadar farklı kılan da bu büyük ihtimalle. Evet, güzel bir makine. Ben bunu test edeceğim. Ardından size on dakikada nasıl tıraş ed-, yani kendinizi nasıl tıraş edebilirsiniz? Öyle bir video çekeceğim. Yani on yıldır yapmış olduğum şeyi şimdi profesyonel bir makineyle yapacağım. İhtiyacım var mıydı? Vardı. Çünkü saç çekme falan yapıyordu diğer makineler. Makinenin burada kademeleri var. Ee, ilk tıraştan sonra ikinci tıraşa hemen geçmeyin. Isınma yapıyormuş biraz. Şuradaki jelatinini çıkarmayayım mı? Çıkarayım. Bunu buraya niye jelatinlemişler? Gel bakayım sen buraya.
Buradan. <laughs> Kılıçla girseydim bari. Evet, makinemiz bu. Şu an şarjı yok büyük ihtimalle. Of, sese bak, varmış ya. Bu dolgun yani o bayağı güzel. Ben makineyi çok beğendim. Evet, makinemiz bu arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa tavsiye ediyorum. Çok fazla araştırdım. Şuradan da bataryasına ulaşabiliyoruz. Hem kablolu hem de bu şekilde de kullanabiliyoruz. Ürün bu arkadaşlar. Ben beğendim. Almak isteyenler varsa tavsiye ederim. Uzun detaylı videosu da şuradan sağdan kartlardan bir yirmi gün içerisinde gelecek. Ona da bakmayı, izlemeyi unutmayın. Şuradan. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone ol, abone. Şş, bana bak, abone ol. Hadi bakayım. Sen de, sen de kendi berberin olabilirsin. Like at. Beğen. Beğen. Hadi.